Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Data Studio eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Data Studio'da oluşturduğumuz raporları otomatik bir zamanlayıcıya, gönderim planlayıcısına nasıl dahil edebiliriz konusuna değineceğiz. İlk olarak yine basic bir rapor oluşturuyoruz. Her zamanki gibi boş bir rapor oluşturduğumuz takdirde bizden bir veri kaynağı eklememizi talep edecek. Bu sefer Google Ads veri kaynağı eklemesini yapıyoruz ve Google Ads bilgilerimizi içeriye aktarıyoruz. Veri kaynağımızı ekledik. Gördüğünüz gibi veri kaynağımızda hemen default bir tablo bizleri karşıladı. Farazi olarak birkaç ekleme yapıp raporumuzu tamamladığımızı varsayacağız. Örneğin buton ekledik. Daha sonrasında da skor kartlar ekleyerek raporumuzu tamamlayalım. Ve raporumuz bu şekilde artık hazır hale geldi. Bildiğiniz gibi Google Data Studio'nun en büyük özelliklerinden bir tanesi dinamik bir etkileşim ve interaktiflik sunması. Yani siz raporu oluşturduktan sonra dünyanın herhangi bir yerindeki bir e, izleyiciye raporunuzu link olarak iletebilirsiniz. Hatta düzenlemesi için de yetki verebilirsiniz. Bu nedenle P D F ya da Excel gibi raporlardan çok daha efektif kullanılabilmekte ve ücretsiz bir araç. Bunun yanı sıra paylaşma alanına geldiğinizde karşınıza birkaç paylaşma seçeneği daha çıkacak. Şu an raporumuz gördüğünüz gibi korumalı. Ancak raporunuzu paylaştıktan sonra raporunuzun hemen altında şurada teslimat, teslim süresini planla ya da planlı teslimat olarak çevirebileceğimiz bir özellik bulunuyor. Bu özellik şunu içeriyor. Sizin yetki verdiğiniz herhangi bir kullanıcı bu raporla ilgili mesajları istediğiniz tarihte alabilecek. Yani örneğin ben burada raporumu bir müşteriye iletiyorum. İletim sırasında da özel bir mesaj oluşturuyorum. Hatta bir kişiyi daha ekleyeyim. Şöyle eklemesini yapayım. Metin konusunu ve mesajın metnini ekledim. Daha sonra raporun gideceği tarihi isterseniz seçebiliyorsunuz. Ben hemen size gösterim sağlayabilmek adına bugünü seçeceğim. Şöyle tam bir saat seçmemizi bizden talep edecek.
Şöyle bir seçim yapalım. Ardından altta gördüğünüz gibi birkaç farklı seçenek yine bizleri burada karşılıyor olacak. Raporu daily, weekly, monthly ya da every weekday, her hafta günü, iş günü olarak planlayabiliyoruz ya da custom bir seçim yapabiliyoruz. Daily seçtiğimizde bu rapor günlük olarak gidecek. Eğer Sunday'i seçersek sadece pazar günleri gidecek. Monthly'yi seçersek bir özel günde bunu gönderiyoruz. Çünkü yukarıda belirlediğimiz tarih ayın üçüncü pazarına denk geliyor. Altta da every weekday, her hafta günü, iş günü gönder diyebiliyoruz. Custom'ı seçtiğinizde ise one week, one day gibi seçenekler sizleri karşılıyor. İki haftada bir gönderimde sağlayabilirsiniz ya da üç günde bir gönderim sağlayabiliyorsunuz. Bu sayede ne yapmış olacaksınız? Sürekli hazırladığınız ve takip edilmesi gereken bir rapor skalası, bir raporunuz var ise bu raporu tekrar tekrar mail atmaya uğraşmaktansa Google Data Studio üzerinde bir planlama oluşturabiliyor ve bunun gönderimini sağlayabiliyorsunuz. Müşteri raporlarınız olabilir, çeyrek raporlarınız olabilir. Hepsini planlayıp Data Studio'daki özel planlayıcı şeklinde ücretsiz olarak gönderim sağlayabiliyorsunuz. Filter tarafına geldiğimizde ise raporunuz için özel filtreler oluşturabiliyorsunuz. Bunu da tabi raporunuzda eğer bir filtre varsa içeriye dahil edebiliyorsunuz. Örneğin raporunuzda belli sayfalar için filtreler oluşturmuşsunuzdur. Bunları da bu alandan hayata geçirebiliyor olacaksınız. Daily dersek bu raporla ilgili bana günlük bildirimler gelmeye devam edecek. Schedule dediğimde artık söz konusu rapor benim bahsettiğim kişilere planlanmış olacak. Tekrar tıkladığımda ise zaten durumla ilgili bilgileri buradan alabiliyor olacağım. Hemen paylaşım alanına geri dönersek eğer burada da paylaşıma dair kimselerin olmadığını görebiliyoruz. Rapor bu kişilere gideceği için ulaşabilmeleri adına paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde rapor gitse bile ulaşamayabilirler. O nedenle muhakkak ve muhakkak paylaşım ayarlarına da schedule ettiğiniz, yani planlamaya dahil ettiğiniz kullanıcıların maillerini de eklemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Data Studio eğitim serimizin bu bölümünde oluşturduğumuz raporları nasıl otomatik bir zamanlayıcıya dahil edebiliriz? Haftalık, günlük ya da özel periyotlarla nasıl raporlarımızı otomatik bir şekilde mail olarak aktarabiliriz konusuna değindik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımızda yer alan Google Search Console, Analytics Tag Manager gibi, teknik S E O gibi eğitim serilerimize de göz atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.